Herkese merhaba. Gelin kaynana hikayeleri yazıyorum ve sizinle ben bunu paylaşmak istedim. Eğer beğenirseniz değerli yorumlarınızı bekliyorum. Hikayemizi başlayalım. Kafam kadar haşhaşlar var tarlada. Köyde iş çoktu. Haşhaşların kırım zamanı gelmişti ve birçok iş vardı. Üç gün sonra Kurban Bayramı'ydı. Gelin kaynana şehre inelim, çocuklara kendimize yeni kıyafetler alalım dediler. Haşhaşlardan iyi gelir olacaktı. Ama kayınpederi çok sıkıydı. Tabiri caizse sineğin yağını hesaplar, çarşıya çıkıp çıkacaklarına pişman ederdi. Gelin çok zekiydi. Kayınvalidesini çok severdi. Ve bir plan kurdu. Planını kayınvalidesine anlattı. Anlaştılar. Akşam oldu, yemeklerini yediler, çaylar, çayı demlediler. Tavşan kanı çayı ince belli bardaklara konuldu. Çaylar içilirken gelin, baba bu sene bizim haşhaşlar kelle vermemiş. Bütün köylünün ağzında. Köyde anam duymuş. Bu sene bizim durumumuz iyi değilmiş. Biz de çocuklar da çarşıya gitmeyelim, seni de üzmeyelim der. Kayınbabası, hanım ne der bu gelin, doğru mu diye sorar. Kayınvalide, evet bey, canın sağ olsun, çarşı pazara sonra gideriz der. Olsa ne, olmasa ne. Bizim her şeyimizi alırsın zaten. Sıkıntı yok der ve boynunu büker. Adam bir geline bakar, boynu bükük. Bir hanımına bakar, boynu bükük. Allah Allah der. Bizim tarladaki haşhaşlar gayet iyi. Bunlar ne yapmaya çalışıyor acaba diye düşünür. Fakat boynu bükük gelin ve hanımı görünce bir anda sinirlenir. Bir aslan gibi ayağa kalkar ve kükremeye başlar. Bizim tarladaki haşkeşler kafam kadar oldu. Ne demek yokmuş? Bu sene en iyi kelle bizim tarlamız verdi. Çarşıya gideceğiz. Her şeyi alacağız. Gelin kaynana size birer de toka gibi, yani çok kalın bilezik alacağım. Görsünler bakayım der ve ben gidiyorum, yarın hazır olun der. Direkt kahveye gider. Kahvehanede kimin laf ettiğini düşünür. Herkese benden çay diye bir nara atar kahvehanede. Herkes şaşırır. Bu pinti adamı kim yola getirdi acaba diye. Ertesi gün çarşıya giderler. Gerçekten kalın, kelepçeli bilezikler kayınvalideye ve geline takılır. En güzel kıyafetler alınır.
En güzel ayakkabılar alınır ve köyün yolunu tutarlar. Köyde bakla ertesi gün bayram olduğu için tatlılar yapılır, sarmalar sarılır, çok güzel sofralar kurulur. Gelen herkes geline hmm, çok güzelsin kayınvalide, çok şıksın der ve gelin kaynana çok mutlu bir bayram geçirirler. Kayınpederi de yola getirmiş olurlar. Evet, hikayemiz böyleydi. Beğenirseniz yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Afyon'da haşhaş dikenlerin tarlasından kafaları kadar kelleler olması dileğiyle. İyi günler diliyorum hepinize.